Prijok, prijok He, hele, prijok. Ha, tombala hele, tombala. Oho, 1-2. Oh, da vay, da da vay. Oh, bu, bu, aferin. <laughs> aferin şahane. Ne kadar tombaldı. Tombal de. değil abi. Tombala, bir tane dombala. Bir tane de prijok hele, prijok. Prijok tombala. O, oh, Mühcüm, gol vur, gol vur. Bir tane gol vur. Şahin, gol vur. Oy, karpuz. Gol vur diyorum karpuza. Oy. O oh, birində möhkəm. Möhkəm vur. Möhkəm, uff, verin. Birində möhkəm. Möhkəm. Bir dənə də dombalaq. Dombalaq aş görüm. Dombalaq aş orada. boy. ne? Ha, ne Yerleme Yelleme istiyor. Hop! Birinde. Hop, oh, birinde. Pirjok hele, pirjok. Oh! Ne var Bir tane bir tane de, de pirjok Bir tane de. Oh, ho, oh, oh. ho. <laughs> Tulla göğe tulla, göğe tulla. Of oh, Ki dombalak ele dombalak. dombalak. bir tane dombalak aç. O oh. <laughs> dombalak aç görüyor musun? Dombalak, onu tulla. onu gol vur. Dombalak aç şimdi. Mükemmel bir tane. O oh, bir, iki, bir, iki, bir, bir Mükemmel, mükemmel tulla, tulla. Pirinçok ele, pirinçok. Nere mi ha? hop 1-2-1-2 Aferin Şahin Fıs fıs buradayım ata burda Orda fırlan düşürük birazdan O babalara bax orada görünətə tullanılır. He, tullandı, tullandı. Prişok ilə qaştı, qaştı. Qaştı, qaştı. Bura qaştı, bura. Qaştıq topa bir gol, topa bir gol. Oy, oy, oy. Gol, gol, gol vur, gol vur. Prişok, prişok ilə. 2 1 2 1 2. Möhkəm elə, möhkəm. Oy. Nağırdı bu. Oy, sən uzanmış şahi. Şahın ana uzanıp. Ha, ha. Ne kadarsan orada? Uzan mı sana? Şahin, bura bak atıya bak. Şahin atıya bak. Atıya bak. Durdun. Oy, go. Oy gol Bir tane də. Aferin. Gol bir tane də. Möhkəm vur gol. Gol vur. Gol vur görüm. Aferin. Oy. Bir tane də aferin. Bir dənə gol vur. Of. Aferin. Yaxın gəl, gəl atan yanına. Dur elə, dur. Dur. Atiye bak. Şahin atiye bak. Atiye bak Şahin. Al abi de bunu. Buna bak. Mükemmel. Uf. Uf.